Seraphine nişancıyı yollamak ne kadar mantıklı olur?
Şu an eyvahlar olsun bir hale geldi yine son iki seçimde ya.
Ne oldu?
Evet. Yani Galio'nun yetenek gücü oynayacağını biliyoruz zaten. Ama biraz daha sert yetenek gücü eşyaları alabilir burada.
Abi zaten hani son dönemde oynanan eşya diziminde işte gece tırpanı falan var da.
Alt koridoru nişancı ile birlikte bir şey alıp Seraphine'i ortaya koridora gönderseler. Çok güzel olacaktı bence kompları.
Evet.
Crow'un 6. seviye olmasıyla birlikte, yine Seos'un 6. seviye olmasıyla birlikte Galio'nun gelmesiyle kule altı ihtimalleri oluyor. Seos burada yakalandı. Seos Yutopon'u kaldıramadı.
Burada geldi.
Yutopon'u itme şansı var. Yutopon'a sersemletme de gelmiyor.
Oo, çok iyi sersemletme.
Seos burada ilk skoru verecek gibi. Seos ilk kan olacak gibi. Yutapon ilk kanı alan oyuncu buradan uzaklaşmayı başaracak.
Bunu da keserler ki.
Roket atlayışı var çünkü yalnız ultisi geldi Crown. Ultiyle birlikte skoru alan kendisi oluyor. 6 öncesi de var ama 6'dan sonra çok oluyor. Alamet de burada Steal tarafından alınacak.
Ki böyle durumlarda mesela atlayışı da hasar kaynağı olarak kullanılıyor. Bak adamın kafasına atlayıp.
Burada kırmızısını kaybediyor bu arada. Croc bir de kendi canını da kaybedebilir. Ultisi yok.
Ultisi yok burada.
Croc'un üzerine oynayacaklar. Direkt olarak ulti gelecek. Croc kendi ormanında avlanıyor. O yüzden bu savaş istenilebilir.
Arada kaldı.
Direkt olarak yakaladılar. Harp burada düşebilir. Harp sıçrasını kullanacak. Harp'ın üzerine ulti kullanılıyor. Bu ultiye gerek var mıydı emin değilim ama Tinowns'un yetişmesiyle birlikte bu skor garantilenecek. Ben Yutapon, özür diliyorum, Yaharong yürüyor sandım yukarıdan.
Çok vuruyor.
Çok yavaşlatıyor bir de.
Ya vuruyor ve yavaşlatıyor.
Evet, iğrenç bir ejder yani erken <laughs> seviyeler için. Neyse en azından aradan çıktı.
Bir tane daha orada barikat aldı.
Ya burada ama yakalanacak gibi Yaharong üzerine gelen Seos var. Seos direkt olarak yeteneklerini kullandı. Seos aşağıya attı burada.
Sıçrası yok.
Seos bir anda arada kalmış olabilir. Galio ultisiyle birlikte yardım etmeye çalışıyorlar. Yaharong sıçra kullanıp uzaklaştı. Seos'un ultisinin bitmesiyle birlikte Seos'un üzerine oynayacaklar ve bu skor Steal tarafından alınıyor. Bir de ulti geldi ama kutlama ultisi.
Bu biraz fazla. Bu biraz fazlaydı sanki.
İyi oyuncu onu 3 kişiye de atar.
Tabii canım, Ming abimiz neler neler vuruyor ya.
<laughs>
Şey çok güzel görünüyor ya görsel olarak. Atarken hemen atıp adamın da dibine gidiyorsun ya, böyle havada gidiyormuş gibi.
Bu arada yakalanan bir Brance var. Ultiyle birlikte kaçmaya çalışacak ama
Of, hasara bak.
Erittiler.
Yutapon'un hasarı çok fazla. Yutapon Robo'ya da hasar vermeye başladı. Robo ultisini açıp uzaklaşmaya çalışıyor. Uzaklaşmak ne kelime. Arpa aldı şimdi karşı saldırıya geçen Robo'yu görüyoruz. Robo Krok'la birlikte burada skoru alacak. Robo hasar vermeye devam ediyor. Evinin de yakalandığını gördük. Robo ilk karşılaşmada bıraktığımız yerden devam ediyor. Evi'yi yakalayabilecekler mi emin değilim. Evi uzaklaşmaya çalışıyor. Şimdi oraya giden Krok yavaşlatmayı başaracak ve bu skorda Robo'ya gidiyor.
Bir noktada yetişememesi lazım Tristan'a ve Azir'e.
Bu arada Robo az önce övdük, hemen düşmesi lazım tabii.
Yo, Robo bunu yapıyor zaten ya.
Robo her maç var ama ya bundan iki tane.
Hemen hemen.
Burada skoru Yaharong'a bırakmaya çalışacaklardır. Çalışmadılar ama Yaharong'da kaldı. Çok görmediğimiz bir mekanik. Hecarim duvar arkasına geçebiliyor böyle.
Görüşü olmasa geçemeyecekti bu arada.
Evet.
Vuramayacaktı çünkü Tristan'a ama görüşü vardı orada. Şu çalıdaki kontrol toteminden.
Ufak bir gezintiye çıktı burada Loud.
Evi burada yakalanmış olabilir. Direkt olarak evinin üzerine gidecekler ama Evi çoktan 3 kişilikte bir
3'e 1.
Çok iyi de ulti attı.
ulti geldi. Yalnız yan taraftan gelen Tinowns 2 kişiye kışkırtma. Ama yeteri kadar hasar yok. Çok arkalardan geldi.
Of, Seraphine ultisi çok iyi geldi.
Seraphine ultisi burada fark yaratıyor. Galio ultisiyle birlikte de korumaya çalışacaklar. Güzel Galio ultisi herkese kalkan verse de ilk
Yutapon.
Yutapon Yarong.
skor Seos oldu burada. Yaharong'un pozisyonu çok tehlikeli. Çok da hasarı var. Brands'i bıraktılar. Diğer üçlü kaçacak. Brands'i nişancılarını sattılar ama Yaharong nereye gidiyorsun dedi Robo'ya.
Ve burada yani iki kule arasında
Evet.
Of.
kalınan pozisyon.
Çok iyi.
Çok iyi ulti ya.
Çok iyi ulti.
Yaharong'dan çok iyi ulti.
Bu arada yine savaş çıkmış. Steel'dan bir ulti var ama Steel'in ultisi yine herhangi bir oyuncuyu düşürmeyecek. Diğer taraftan Yutapon ilk skoru alacak bu savaşta.
Oo, Yutapon bir kill daha aldı.
Arada kırmızıyı da aldı çaktırmadan.
Robo'nun da üzerine gidiyorlar. Robo'nun buradan çıkışı var mı emin değilim. Robo çıkmaya çalışıyor. Bir şekilde Kaniçen'le birlikte can çaldı. Robo can çalmaya devam etse de Evi son vuruşu yapan oyuncu orta koridorda hasar çıkacak mı emin değilim.
Baron'da.
Burada Yaharong ultisiyle birlikte kendini güvenliğe çekiyor. Bir de ultiyle birlikte sonradan içeri girdi.
DFM.
Yutapon'un da geldiğini görüyoruz. Yutapon hasar vermeye devam ediyor. Son vuruş gelmedi burada Yutapon'dan. Yani şeyi görüyoruz ama Yaharong yakalanıyor.
Bir son.
Her şeyi de attılar bu arada.
Savaş sonucanı bu.
Ve acayip öndeler. Öyle böyle önde değiller.
Ya Yaharong çok önde olduğu için o ağır yer eşyasını almış Morello'yu. Cebine koymuş.
Bu arada Yutapon sıçra kullanmak zorunda kalıyor. Çok fazla hasar çıkardı burada Azir.
Of, hasarlara bak.
Çok vuruyor Yaharong, çok vuruyor. Ama tamamlayamadılar bu hasarı. Şimdi alt koridordan inhibitör kulesini alacak bir DFM var. Ultiler harcandı. Ya Seraph'in ultisi yok mesela. Şu an savaşma gibi bir lüksü şansı yok. Ama DFM daha fazla zorlamıyor. Robo 5 kişinin arasında kaldı buraya.
Şundan geldi Robo.
Galio ultisiyle birlikte gelecek. Yutapon yakalandı. Yutapon hala düşmedi. Yutapon'a şimdi hasar gelecek mi? Yutapon arada kalmış olduğu halde şimdi
Vuramadı Yutapon.
Yutapon düştü.
düşüyor. Ve bu savaşı Yutapon'un düşmesiyle birlikte Loud kazanacak gibi. Robo hala hayatta. Robo hala hasar vermeye devam ediyor. Yaharong 4 kişinin arasında. Robo'ya gitti. 1000 altın.
Bak inanamıyorum ya. Yani
Ama Loud da burayı güzel oynadı şimdi abi.
ne kadar istikrarlı bir takım ama değil mi?
Çok istikrarlılar.
Bak diyemem.
Yani arka tarafa
Yalnız ortada ulti kullandı. Brands'in üzerine gitmeye çalışıyorlar. Yutapon'un sıçrası yok.
Yakalayamadılar Brands'ı de.
Harp önde kalmış olabilir. Buraya gelen ışınlana odaklanmak isterler mi emin değilim. Robo çıkmaya çalışıyor. Robo ultisini hala aktif etmedi. Şimdi karşı hasar vermeye çalışıyor Robo. Biraz öne atlamış olabilir. Ultiyle birlikte giriyorlar burada. Direkt olarak Yaharong burada düşecek. Yaharong kitle kontrollerden çıkamıyor. Yutapon hasar vermesi lazım. Yutapon'un üzerine gelen bir bitkinlik var. Yapabileceği hiçbir şey yok. Arada kalan bir oyuncu Evi. Takım arkadaşları onu bırakmak zorunda. Bir kez daha Loud takım savaşlarında doğru işleri yapıyor. Robo ileri atlayacak ama ucundan yetmedi menzili.
Baron.
Ve Loud savaşı kazandı. Seos şimdi yaklaştı.
Buna çok yavaş eriyor.
Görüşü aldı Seos. Harp'ı da gördü. Direkt olarak Utopon'a gidecek ama Seos sıçrayla birlikte istediği hamleyi yapamıyor.
Harp sersemletti.
Harp'ı kurtarmaya çalışacak. Harp'ı öldürmeye çalışacak. Özür diliyorum Harp. Arada kalan oyuncu oldu. Harp skorunu alacaklar. Onu bile düşürmek çok uzun sürüyor. Buraya Yaharong'un geldiğini görüyoruz.
Harong geliyor.
İki taşıyıcısı şimdi hasar verebilecek durumda Steel. Ulti ile birlikte takımı arkadaşını korumak istiyor. Ve bu şu anlık işe yaradı. Yaharong araya girdi. Seos'u düşürmeye çalışıyor. Seos'a hasar yetecek mi? Son hasar. Yanma etkisiyle birlikte gelecek.
Robo tek kaldı.
Tinowns kaçarken Robo sıçra ile birlikte kendini güvenliğe atıyor.
DFM oluyor.
Bunlar çok hızlı alıyor işte. Buraya ışından geldi bu arada Robo'dan.
Tek başına
Bırakmak istemiyor ama Baron alındı. Robo'nun kendisi de tehlikeli pozisyonda kalmış olabilir ki rakibin üzerine oynamaya çalışıyor.
ultisi de yok.
Robo'yu burada düşürecekler mi? Kronometre kullanılıyor. Robo tarafından kronometre sonrası Seraphine ultisi hayatta tutmak için geldi. Croc arkaya gitti ultiyle birlikte ama onun da hasarı yok. Croc'un da düştüğünü göreceğiz burada ve Loud bir anda dağıldı.
Ha, korkutma yiyor.
Hecarim yakalamış. Oo, korkutma etti. Of of of.
Üstüne at. Oo, bayağı her şeyi yemiş.
Sıçrası falan da var bu arada. Her şeyi var Yaharong.
İşte kontrolden çıkamamış ki.
Bu arada şunu söyleyeceğim. Bu maçta aldı bench troll. Yarong'un. Onu söyleyeyim yani.
Yaharong kendi kafa attı hatta yeteneği ve Croc Banshee'nin düşmesiyle birlikte üzerine gidecek ama ultisi
Geliyor.
Yarong direkt çıktı dışarı.
kaçtı. İki taşıyıcısı da kendini güvenliğe attı Robo. Yaharong'u savaşın dışına itti ama kendisi çok arada kaldı.
Topa vuruyor.
Robo'nun düştüğünü göreceğiz. Sonrasında da Tinowns'a dönecekler. Tinowns burada Zhonya'sını kullansa da çıkışında 4 kişi kafasında. Tinowns skorunda alan burada Yaharong oluyor. Teker teker atlamaya devam eden Yutapon var.
Oyun biter.
Yutapon 3'te 3. Yutapon 4'te 4'ü de yapacak burada. Pentasını çalan bir Yaharong var ama önemi de yok. Galibiyet geliyor burada DFM'e. İkinci karşılaşmada çok zorlandılar belli aşamalarda ama çok daha rahat bitebilirdi bu karşılaşma.
Yani DFM ilk maçı da aslında benzer şekilde kazanabilecek durumdaydı. Çok ekstraları verdiler rakiplerine.